Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Bu videomuzda Fiat Egea'nın tavan aydınlatmalarının lambalarını LED'e çevireceğiz. Bunlar halojen. Şöyle göstereyim. Bunları LED'e çevireceğim. Aracı sattım. Focus 1 gitti. Focus 1 99 model 280 bin kilometredeydi. Sorunsuz bir şekilde kullanıyordum 4 yıldır. Tabi ufak tefek sıkıntılar çıkıyordu. Ama sürekli uzun yola gittiğim için değiştirmek zorunda kaldım. Yeni aracım 2022 model Fiat Egea. 6000 kilometrede 1.3 dizel bir araç. Focus 1'de şöyle bir problem vardı. Araç önden iki tane kazası vardı. Benden önceki aldığım arkadaşta olmuş. Şasilerinde de oynama varmış. Ben kazalı olduğunu biliyordum ama şasilerinde oynama olduğunu bilmiyordum. Hava yastığı da açmıştı. Hava yastığı açtığını da biliyordum. Podye değişmiş. Pardon, podyede işlem vardı. Ön panel değişmiş. Ön üç parça boyalıydı. Ama böyle kalın bir macun çıkmadı şeyde. Şasilerde biraz işlem vardı. Amortisör kulelerinde ön direk yaralarına kadar işlem vardı. Ama yapan düzgün yapmış. Yolda gidişinde ben 4 yıl boyunca hiçbir problem yaşamadım. Çünkü yüksek hızlara da çıktım. 180-190 kilometreyi görmüştüm araçta. Neyse şimdi değişimini yapalım. Şöyle plastik sökme aparatlarımız var. Bunlarla önce şu plastik parçayı bir sökelim. Arkadaşlar şimdi bunu komple söküp alacağım. Şöyle bir kart yardımıyla çıkardıktan sonra burada soketleri var. Soketlerini söküyoruz. Şu soketi de sökeyim hemen. Şimdi soketlerimizi söktükten sonra şu ön camı çıkarmamız lazım. Bakın şurada bir tırnağı çıkardım. Dört köşesinde tırnaklar var. Şöyle küçük bir tornavida yardımıyla tırnakları dışa doğru attırdığınız zaman tırnaklar rahatlıkla çıkıyor. Şimdi ben bu tırnakları çıkarayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tırnağı var. Sonra değişim videosuna devam edelim. Şimdi kapağımızı söküp alalım.
Burada iki tane halojen ampulümüz var. Bunları çıkaracağız. Şimdi şu kamerayı bırakayım, çıkarayım bunları. Ampulleri çıkardım. Yerine kullanacağım lambalar bunlar. Şimdi bunu takarken bunun artısına eksisine dikkat etmek lazım. Hangisi artı hangisi eksi onu tam olarak bilmediğim için soketlerini takıp bunları ondan sonra takacağız. Arkadaşlar ledlerimizi taktım. Şöyle göstereyim. Gündüz olduğu için çok belli olmuyor ama gayet güzel oldu. Şimdi kapağını da yerine takalım. Ben takayım kapağını. Tek başına olunca video biraz zor oluyor biliyorsunuz. Şöyle bir de camlı haliyle göstereyim. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kapı açınca da yanıyor. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Sonraki videolarda bu orijinal teybine geri görüş kamerası bağlayacağım. Bir önceki videomuzda bagaja aydınlatma yapmıştık. LED aydınlatma. Şimdi videonun devamında şu arka lambayı da değiştireceğim tavandaki. Onu da birlikte yapalım. Aracımız 1.3 dizel Easy, Easy Plus. Araçla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa da yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Şimdi arka tarafı da değiştirelim. Arkadaşlar arka kısmını sökmek daha basit. Şuralardan tutup çektiğinizde tırnaklar var. Tırnaklardan atıyor. Ampulümüz burada. Şöyle göstereyim. Yine T10 ampul. Küçük bir tornavida yardımıyla sökülebilir. Şuradan ampullerimizi de alalım yanımıza. Ampulümüzü söktük. Şimdi yerine bağlayacağımız ampulümüzü seçelim. Oraya şöyle bir şey de yapabiliriz. Şu ampuller de güzel. Bunlar da halojen. Pardon. LED ampul. Burada birkaç tane daha vardı çeşit. Şöyle çeşidimiz fazla.
Bunları zamanında AliExpress'ten almıştım. Bayağı oldu, uzun zaman oldu bunları alalım. Şunu taksak daha iyi olacak gibi. Bunlar biraz daha fazla aydınlatıyordu. Evet, bunun aydınlatması bayağı iyi. Kapağımızı tekrardan yerine takalım. Gayet güzel oldu. İç aydınlatmalarımız LED oldu. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Akşam bu videonun devamına karanlıkta nasıl aydınlattığını göstermek için bir video atacağım. Videonun devamında izlersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.